İkinci mesele olan ikinci Risale. Hazreti Musa aleyhisselam, Hazreti Azrail aleyhisselamın gözüne tokat vurmuş, ilahir mealindeki hadise dair ehemmiyetli bir münakaşayı kaldırmak ve halletmek için yazılmıştır. Eğirdir'de bir münakaşayı ilmiye işittim. O münakaşa, hususan şu zamanda yanlıştır. Hatta münakaşayı bilmiyordum, benden de sual edildi. Muteber bir kitapta hadis-i şeyheynin ittifakına alamet olan kaf işaretiyle bir hadis bana gösterildi. Hadis midir değil midir sual edildi. Ben dedim, böyle muteber bir kitapta şeyheyn hadisinin ittifakına hükmeden bir zata itimat etmek lazım. Demek hadistir. Fakat hadisin Kur'an gibi bazı müteşabihatı var. Ancak havas onların manalarını bulabilir. Şu hadisin zahiri dahi müşkilat hadisin müteşabihat kısmından olmak ihtimali var dedim. Eğer bilseydim medar münakaşa olmuş, öyle kısa değil, belki böyle cevap verecektim. Evvela, bu çeşit mesaili münakaşa etmenin birinci şartı, insaf ile, hakkı bulmak niyetiyle, inatsız bir surette, ehil olanların mabeyninde, sui telakkiye sebep olmadan müzakeresi caiz olabilir. O müzakere hak için olduğuna delil şudur ki, eğer hak muarızın elinde zahir olsa müteessir olmasın, belki memnun olsun. Çünkü bilmediği şeyi öğrendi. Eğer kendi elinde zahir olsa fazla bir şeyi öğrenmedi, belki gurura düşmek ihtimali var. Saniyen, sebeb münakaşa eğer hadis ise hadisin meratibini ve vahiy zımninin derecatını ve tekellümat-ı nebeviyenin aksamını bilmek lazım. Avam içinde müşkülat hadiseyi münakaşa etmek, izhar-ı fazıl suretinde avukat gibi kendi sözünü doğru göstermek ve enaniyetini hakka ve insafa tercih etmek suretinde deliller aramak caiz değildir. Madem şu mesele açılmış, medar münakaşa edilmiş, biçare avam-ı nasın zihninde suyu tesir ediyor. Çünkü şu gibi müteşabih hadisleri aklına sığıştıramadığı için, eğer inkar etse dehşetli bir kapı açar. Yani küçücük aklına sığışmayan kati hadisleri dahi inkara yol açar. Eğer zahiri hadisin manasını tutarak öyle kabul edip neşretse, ehli dalaletin itirazatına ve hurafattır demelerine yol açar. Madem bu müteşabih hadise lüzumsuz ve zararlı bir tarzda nazar-ı dikkat celbedilmiş ve bu çeşit hadisler çok varit olmuş, elbette şüpheleri izale edecek bir hakikati beyan etmek lazım gelir. Şu hadis kati olsun veya olmasın, o hakikati zikretmek gerektir. İşte yazdığımız risalelerde, ez cümle yirmi dördüncü sözün üçüncü dalında, on iki asıl ile ve dördüncü dalında ve on dokuzuncu mektubun vahyin taksimatına dair mukaddimesindeki bir esasında, tafsilata iktifaen, burada icmalen o hakikata bir işaret ederiz. Şöyle ki, Melaike insan gibi bir surete inhisar etmez. Müşahhas iken bir külli hükmündedir. Hazreti Azrail aleyhisselam, kabz-ı ervaha müekkel olan melaikelerin nazırıdır. Her ölünün ruhunu Hazreti Azrail aleyhisselam mı bizzat kabzediyor, yoksa aveneler mi kabzediyorlar? Bu hususta üç meslek var. Birinci meslek. Azrail aleyhisselam herkesin ruhunu kabzeder. Bir iş bir işe mani olmaz. Çünkü nuranidir. Nurani bir şey, hadsiz ayneler vasıtasıyla hadsiz yerlerde bizzat bulunabilir ve temessül eder. Nurani'nin temessülatı, o nurani zatın hassasına maliktir. Onun aynı sayılır, gayrı değildir. Güneşin aynelerdeki misalleri, güneşin ziya ve hararetini gösterdiği gibi, melaike gibi ruhanilerindeki, alem misalin ayrı ayrı aynelerinde misalleri, onların aynalarıdır. Hassalarını gösterirler. Fakat aynelerin kabiliyetine göre temessül ediyorlar. Nasıl ki Hazreti Cebrail aleyhisselam bir vakitte Dıhye suretinde sahabeler içinde göründüğü dakikada, binler yerde başka suretlerde ve arş-ı azam önünde şarktan garba kadar geniş ve muhteşem kanatlarıyla secde ediyordu. Her yerde o yerin kabiliyetine göre temessülü varmış, bir anda binler yerde bulunuyormuş. İşte şu mesleğe göre kabz-ı ruh vaktinde insanın aynesine temessül eden Melekül Mevt'in insani ve cüz'i bir misali, Hazreti Musa aleyhisselam gibi bir ulul azm ve celalli ve hiddetli bir zatın tokadına maruz olmak ve o misali Melekül Mevt'in libası hükmündeki suret-i misaliyesindeki gözünü çıkarmak ne muhaldir, ne fevkaladedir, ne de gayrimakuldür. İkinci meslek odur ki, Hazreti Cebrail, Mikail, Azrail gibi melake-i izam, birer nazır-ı umumi hükmünde kendi nevilerinden ve kendilerine benzer küçük tarzda avaneleri vardır. Ve o muavinler envai mahlukata göre ayrı ayrıdırlar. Süleha'nın, haşiye, bizde Seyda lakabıyla meşhur bir veli-i azim sekeratta iken ervah-ı evliyanın kabzına müekkel melekül mevt gelmiş. Seyda bağırarak demiş ki, ben talebe-i ulumu çok sevdiğim için talebe-i ulumun kabz-ı ervahına müekkel mahsus taife ruhumu kabzetsin diye dergah-ı ilahiyeye rica etmiş. Yanında oturanlar bu vakaya şahit olmuşlar. Süleha'nın ervahını kabzeden başkadır, ehli şekavetin ervahını kabzeden yine başkadır. Nasıl ki ve naziat-ı garka ve naşitat-ı neşta ayeti işaret ediyor ki, kabz-ı ervah eden taife taifedir. Bu mesleğe göre Hazreti Musa aleyhisselam, Hazreti Azrail aleyhisselama değil, belki Azrail'in bir avanesinin misali cesedine, fıtri celaletine ve hulki celadetine ve Cenab-ı Hakk'ın yanında nazdar olmasına binaen ona bir tokat aşk etmek gayet makuldür. Haşiye, hatta memleketimizde gayet cesur bir adam, sekerat vaktinde Melekül Mevt'i görmüş. Demiş, içinde yakalıyorsun. Kalkmış, atına binmiş, kılıncını eline almış, ona meydan okumuş. Merdane at üstünde vefat etmiş. Üçüncü meslek. yirmi dokuzuncu sözün dördüncü esasında beyan edildiği gibi ve ehadis-i şerifenin delalet ettiği üzere bazı melaikeler var ki kırk bin başı var. Her başında kırk bin dili var. Demek seksen bin gözü dahi var. Her bir dilde kırk bin tesbihat var. Evet, madem melaikeler alem-i şehadetin envaına göre müekkeldirler, alem-i ervahta o envaın tesbihatlarını temsil ediyorlar, elbette öyle olmak lazım gelir. Çünkü mesela küre-i arz bir mahluktur. Cenab-ı Hakk'ı tesbih ediyor. Değil kırk bin, belki yüz binler baş hükmünde envaları var. Her nevin yüz binler dil hükmünde efratları var ve hakeza. Demek küre-i arza müekkel meleğin kırk bin, belki yüz binler başı olmalı ve her başında da yüz binler dil olmalı ve hakeza. İşte bu mesleğe binaen Hazreti Azrail aleyhisselamın her ferde müteveccih bir yüzü ve bakar bir gözü vardır. Hazreti Musa aleyhisselamın Hazreti Azrail aleyhisselama tokat vurması, haşa Azrail aleyhisselamın mahiyeti asliyesine ve şekli hakikisine değil ve bir tahkir değil ve adem-i kabul değil, belki vazife-i risaletin daha devamını ve bekasını arzu ettiği için kendi eceline dikkat eden ve hizmetine set çekmek isteyen bir göze şamar vurmuş ve vurur. Allahu alem bis savab. La ya'lemul gaybe illallah. Kul innemel ilmu indallah. Huvellezî enzele aleykel kitâbe minhu âyâtun muhkemat hunne ummul kitâb ve uharu müteşâbihat. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءَ تَأْوِيلِهِ وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ إِلَّا اللّٰهُ وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ يَقُولُونَ آمَنَّا بِهِ كُلٌّ مِنْ عِنْدِ رَبِّنَا وَمَا يَذَّكَّرُ إِلَّا أُولُو الْأَلْبَابِ.